Toprak ye bağla. Toprak yersin sen.
Biz Manavgat'ın Gebece köyünden buralara yaylaya çıktık. Havaların ısınmasıyla geldik, hayvanlarımızı taşıdık. Obalarımızı, çadırlarımızı kurduk. Ee, doğdum doğalı bu baba mesleği hayvancılık yapıyoruz. Kasım ayına kadar, Ekim'in sonuna kadar buradayız. Ee, buralar Akseki'nin Alacabel mevkii. Biz her yıl bu zamanlar yaylaya çıkarız. Yaylaya çıkamazsak hayvanlar sıcaktan dolayı vakit geldiği için, alışkın olduğu için bunalıma girer, yayılmaz. Bırakırsak kendisi çıkar.
Tamam ya aşağıda kaldığım ölür kadar bu koyunlar yaşamaz ki sıcakta.
Kaç ay kalıyorsunuz yaylada?
Üç ay.
Hangi ayda dönüyorsunuz gerisin geriye?
Eylül'de döneriz.
Yani üç dört ay yaylada mı kalıyorsunuz dayı?
Aynen üç ay kalırız.
Aa, havalar ısındı mıydı? Koyunlar durmuyor. Mayıs'ın on beşinde suyun aşağılarda.
Sıcaktan duramıyor malak.
Sıcaktan duramıyoruz.
Malak tutuyor dumanlar hadi.
E, buraya geliyoruz, yani yaylalara yerleşiyoruz. Ekim'in yirmisine kadar kalıyoruz burada.
Ekim'in yirmisine kadar kalıyoruz. bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. on yaş hariç bu hayvancılığıyla boğuşuyoruz. E bundan vazgeçemiyoruz diye bu yaylalara çıkıyoruz devamlı olarak. Sıcakla koyunlar sahilde durmuyor. Sinekten. Yayladan Ekim'in yirmisinde döneriz.
Güzel Ergöl Yaylası'na çıkıyorum. Ee, Mayıs'ın on beşinden sonra mallar durmuyor sıcaktan, kendi yola girip geliyor. O işte geldik, obamıza yerleştik Ergöl Yaylası'na. Eylül'ün on beşinden sonra dönerim.
Yaylaya mallar Mayıs'ın biri dedi miydi? Yaylaya gitme ister, yola çıktı mıydı? Kendileri yolu alır, devam eder. Öğünü bekleyerek getiririz. Dönüş şeyi de Ekim'in on beş yirmisinde döneriz. Hayvanlarımız sıcakta aşağıda olmuyor. Sıcak olduğu için yayla istiyoruz. Onun için yaylaya çekmek zorunda kalıyoruz. Kendimiz de mallarımız da yaylada huzur görüyoruz. Gel buraya Hatice, gel.
Dedemden kalma meslek. E, dedem icat etmiş, dedemden kalmış bu yayla. Ondan zamandan beri biz e, eskiden karayolundan yaya olarak gelirdik. Şimdi e, yaya zor oluşkun kamyonlarla getiriyoruz. Yani yolda yürümesi zor oluşkun, eziyetli oluşkun. Bir de trafiği engelliyor. O yönden kamyonlarla getiriyoruz. E, bu mevsimde sahiller sıcak olduğundan e, bu Toros dağlarına, yükseklere hayvanlar çıkmak zorunda. Yaylalara. Burada Eylül'ün sonuna da kalıyoruz. Ondan sonra tekrar seyre dönüyoruz. Bu yaylalara yani Göktepe Yaylası, e, Uzunlar Yaylası, Mannas Yaylası diyelim. Oralar hep e, bu mevsim geldi mi de yörükler çıkar yaylasına. Burada malların ürününü e, peynir yapıyoruz, e, garohluklarına saklıyoruz. E, göçme zamanında bu sahneye koyuyoruz, bu sahneden e, alıcıya pazarlıyoruz. Burada e, ürünler doğaldır, yani hiç e, bir katkı yoktur. E, peynirinde, yağında her şeyi zelletlidir.